Sürpriz yapayım. Efe, bitti mi ödev anneciğim?
Yapıyorum.
Ha?
Yapıyorum.
Hangisindesin? Oo, bulmacayı bitirdin mi Efe? Bakayım bir bulmacaya. Bakayım bir de ne yazıyor? Bir de davul. Sen buraya davul yazmışsın. İki de valiz yazıyor. Yo iki. Hani ha iki buraymış. Ben bura sandım. Bura ne? Üç, üç tava. Efe doğru yazmış. Efe bak sana ne getirdim. Dur biraz mola ver. Çok sıkılmışsındır. Ağlama anneciğim sen. Sana ama veremeyiz. Abinin ödevi bu. Heh, koş annem koş sen git teyzenin yanına. İyi bizi bıraktı tek. Efe hatırlıyor musun bir kere Gumball'ın bütün bir dövmesini biz ne yapmıştık? Elimize yapmıştık ama elimize yapmayalım bence. Defterini süsleyelim mi? Çok güzel olmaz mı ya? Bence de. <laughs> Yapma öyle, gözlerini şaşı yapma. Bak şimdi bu senin defterin ya. Ödev defterin. Şimdi ödev defterinde biraz eğlenceli yapabilmek için mesela matematik işlemlerin var ya. Oraya bir sayfaya onu yapalım. Diğer sayfaya diğerini, diğer sayfaya diğerini. Ne dersin?
Ama öğretmenim yok zaten.
Ama şu an biz pandemi sürecinde öğretmenin zaten bunu görmüyor. Biz ödevlerimizi hep yapmıyor muyuz anneciğim? Yapıyoruz. Bir şey demez. Hem ayrıca nereye yapacağız biliyor musun? Şöyle en üstte yapacağız. Böyle ortaya yapmayacağız. Öyle olmaz sonuçta. Sen de biliyorsun. Bekle ben makas getirip geliyorum, tamam mı? Bekle. Efe bekle mi diyorum da sana, burada makasım vardı. Senin kalem kutunda yok mu anne? Heh. Bak şimdi sırayla keseceksin. Al bakalım. Önce hangisini yapmak istiyorsun? Ha?
Peri.
Ha?
Peri.
Tamam annem, öyle kesmene gerek yok. Şöyle keseceksin. Zaten o zaman olur. Bak şimdi şuradan şöyle kes. Bir de şöyle kes, tamam mı? Birbirlerine zarar verme.
Ben gideyim mi?
Hayır hayır, buradan kes direkt. Heh. Kes öyle anne. Ben keseyim mi kesemiyorsan?
Sen kes.
Ver bana ver. Ben keseyim onları sana parça parça.
Emir kesme.
Emir'e vermeyeceğiz bunları. Hepsini kestim sırayla. Şimdi bunları poşetlerinden. Heh. Birincisi bu. Bunları poşetlerinden çıkaralım Efe. İkincisi bu.
Bunun adı Peri.
Hangisi? Bu mu Peri? Bu?
Gumball.
O Gumball. O zaman Peri'den iki tane var bizde, değil mi?
Hı hı. Ama uydurdu.
Tamam, şu çöpleri. Adı Peri değil mi?
Bilmiyorum adını.
Efe. Ne numara yapıyorsun öyle? Dur bekle, hadi yapıştıralım. Sayfayı sen seç bakalım. Hadi. Nereye yapıştıralım?
Buraya.
Seç.
Buraya.
Alta yapıştıracağız ya da üstte. Ortaya yapıştırılmaz. Ha?
Şuraya yapıştıralım.
Anneciğim ortaya olmaz.
Emir geldi.
Gel bak. Ha? Biliyorum.
Emir
Emir al oradan. Al abisi al. Al abisi oradan. Ha? Emir ağlama. Bak şimdi Efe çıkarttım bunu. Bunu buraya.
Koydum.
Yapıştırdım. Tamam mı?
Yani gumball yok.
Şimdi bak birinciyi buraya yapıştırdık. İkinciyi diğer sayfaya sen yapıştır. Bak çevirelim. Tamam mı? Bak burada duruyor, bak gölgesi var, görüyor musun?
Hayır.
Çok eğlenceli görünüyor ama.
Gumball değil.
Şimdi bunu da sen yapıştır. Çıkart üstündeki jelatini.
Nerede bunun biletini?
Heh, bak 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 orada. Heh, çıkarttın, aferin. Ortaya yapıştırmak yok, tamam mı? Defterin kenarına. Heh, aferin. Şöyle biraz annem yanlış yapıştırdın Efe. Yarısı dışarıda kaldı. Öyle yapıştırılmaz oğlum. Neyse, seninki öyle olacak. Yapacak bir şey yok. Seninki yarım. Ben de şuraya yapıştıracağım bak şimdi. Bak benimki nasıl tam olacak Efe. Yarım.
Orada orada.
Ortada değil annem bak. Çıkarıyorum bunu. Tamam mı? Bekle. Ay çıkaramadım Efe. Efe bana yardım et. Sanırım senin gücüne ihtiyacım var. Çıkar. Çıkardım. Ver bana, sen yapıştırma ama. Efe yamuk yapıştırıyorsun ama.
Hayır ben
Anneciğim bak dikkat et, yamuk yapıştırma. Hayır ortaya olmaz. Ortaya olmaz, böyle kenara. Bak şöyle. Evet tamam. Şimdi böyle iyice yumrukla orayı.
ya.
Heh, böyle bastır bastır bastır. Bastır bastır. Öbür sayfayı aç, oraya da bastır. Heh, bunları da bastır biraz, bastır bastır. Hazır mısın çıkarmaya? Çıkart, ben görmek istemiyorum.
Ben korkuyorum.
Heyecanlanıyorum. Sen ne yapıyorsun? Kapa gözlerini, kapa. Aa. Niye çıkmadı? Efe sulamamız mı gerekiyordu acaba? Efe üzülme, dur. Aa. Yo.
Başka yok mu?
Ha dur bakayım. Dur ben şunları okuyayım bir birleştirip. Dur Efe. Dövmeni Efe. Islak bezle ıslatmamız gerekiyormuş. Koş koş. Koş hemen. Bir ıslak bez getir. Koş getir anneciğim. Koş. Koş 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 koş. Geldin mi? Gel bakalım. Ha burada da varmış ki ıslak mendilimiz. Al bakalım şimdi onları iyice böyle üstlerini, defterini değil ha, üstlerini böyle nemlen. Heh, bak bak mesela ben ıslattım ya Efe. Birinciyi ıslattık, tamam, ikinciye geç.
Bak görünüyor.
Bunu ıslat. Islat ıslat. Onu da yaptın mı? Sonuncuyu yaptın mı? Bu sonuncuyu da annem hayır hayır o orada değil, bu burası var.
Bu da var. Bu Gumball.
Islaklığı bittiyse al bununla yap.
Bu Gumball.
Heh. Gumball ya inşallah olur ya. Çok üzülürüm olmazsa Efe. Gerçekten bak. Bitti mi?
Bitti ama defter ıslandı.
Tamam olsun, bir şey olmaz. Şimdi onlar kurur. Şimdi birinciyi çıkart bakalım. Ben çıkarayım mı sen mi çıkaracaksın? Yavaş çıkar. Yavaş yavaş. Yo Efe. Ya çok tatlı oldu.
Peki Paki.
<laughs> Pinky Punky mi adı? Efe hep uyduruyor musun yoksa sen bunları Efe? Hadi diğerini çıkar bakalım. Bunda sıra. Yavaşça çıkar. Yavaş yavaş.
Ya bu da çok tatlı. Bak yarım oldu senin yüzünden.
Kulak gitti.
Efe kulaksız oldu.
Zaten kulakları yok.
Tamam, bu da tamam. Asıl en önemlimiz hangisi?
Gambı.
Gumball. Bakalım. Bir şey diyeyim mi? Aa, Gumball'ın da tek kulağı gitti. Ama olsun, bence en güzeli bu oldu. Ne dersin Efe?
Evet.
Değil mi?
Aa, elim yapışıyor.
Yapıştırma. Bak gidiyor Gumball. Bunlar kurumalı.
Gambı.
Artık senin bir Gumball defterin var. Çak.
Oh.
Acıdı mı? Hadi otur artık. Mola verdik ya, bitti. Ödevlerine başla bakalım. Oku bakayım şurayı bana.
Nereye, buraya mı?
Evet.
Vedat mavi kalem aldı.
Aferin, yaz anneciğim hadi.